Ne olur almayalım. Tamam mı? Şimdi doksan saniye boyunca kayınvalideler sizin olacak. beş, dört, üç, iki, bir. Buyurun efendim.
Şimdi e, patlıcanları közlüyorsun. Közledikten sonra onları bu şeyleri karıştırıp iyice karıştırıyorsun. Böyle yumuşak şey kıvamında olacak. Yedin sen Ali Nazik. Böyle krema kıvamında olacak. Onu tabağın altına Ez ez iyicene karıştır, böyle yumuşacık bir şey olsun.
İyice ezeyim.
Tereyağı falan veriyor ya zaten, üstüne sos olarak gezdiriyorsun. Anladın mı? Tarif ederler sana, çok güzel yaparsın.
İnşallah iki aşamada kıymasını kavurup pişirip soğanıyla, biberiyle domatesiyorum.
Kıymalı yumurta kavurur gibi yapıyorum.
Tamam. Önce soğanı kavuruyor. Sonra kıymasını bırakacağım. Biberi. Hı. Biberli soğanı.
Tamam. Küçük küçük doğrayacağım bak biberleri de. Biberler de küçük küçük doğranacak.
Ha, evet, bunun içine tarif ettim.
Sarımsaklı yoğurt bunun içine konacak. Bunun üzerine dökülüp yenecek Ali Nazik. Yani salata gibi bir nevi ya. Ben
beş, dört, üç, iki, bir. Süremiz bitti. Tüyoları aldık değil mi? Ali Nazik için. Daha önceden yapan kimler? Gelinlerden Ali Nazik.
Ben yapıyorum. Adana'ya yöresine ait zaten Ali Nazik.
Ee, ben Gaziantep diye biliyorum.
Adana'da yapıyor ya.
Ha, Adanalılar da yapıyor. Ben de Antep diye biliyorum. Siz yaptınız mı Ali Nazik?
Ben etli olarak yaptım. Hani kıyma olarak. Kıyma,
Kıyma olarak değil. Bakalım efendim gelinlerimiz nasıl yapacaklar?
Ben Ama...
Kayınvalidelerim.
Evet.
Haydi sizi ben odanıza doğru göndereyim.
Hadi gelsin. <laughs> Böyle mi? Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Koşalım mı? Koşalım mı?
Ya sen gideceksin ya ben gideceğim İlayda.
Zeynep'in e, bence taktik tamamen.
Bak tatlım, negatif enerjin sana geçsin.
İlayda'nın gözyaşları. Dın dın dın.
Bundan sonra bakayım hanginiz bilezik alabiliyorsunuz. on taneyle yetinin.
Eşinizin gömleğinde ruj izi yakalarsanız ne yaparsınız? Eyvah, soldan, soldan, soldan geldi.
Allah'ım,
Belki yarışma tarihinde ilktir yani.
Beni siz değil, tillahı gelse gönderemez.
Oynamayın Artık.
gönderemez.
Kayınvalidesi benim kayınvalidemle yemek konusunda yarışamaz. Bitti.
Yaptıysa öyle bir şey cezasını çekmeye razı olacak.
Asla söylemem, kapatırım.
Nasıl yani? Yani durum oraya geldiyse benim için bitmiştir açıkçası.
Çeyrek altının sahibi...
Şimdi gelinler, güzel bir Ali Nazik yiyelim bugün. Kayınvalidelerimize doğru tahminlerinde bulunsun. Ben de güzel güzel puanlar verelim. Şöyle hakkıyla haftanın ilk gününü kapayalım. Benim size vereceğim süre tam kırk beş dakika. Yaparsınız.
Yaparız onu.
Yaparsınız yani. Didem, şimdiden başarılar diliyorum sana.
Yaparız. Teşekkür ederim.
Karşında üç tane, vallahi üç büyük var. <laughs> Üç büyük var. Vallahi e, kolay gelsin sana ama yapacağına canı yürekten inanıyorum.
Emin olabilirsiniz. Hiçbirini hafife almıyorum. Hepsi benim için bir rakip ama onlar da beni hafife almasın.
Hadi bakalım, göreceğiz.
Ben de onlar için büyük bir rakibim.
kırk beş dakikalık süreniz. beş, dört, üç, iki, bir. Kolay gelsin, buyurun.
İlayda, patlıcanları delerken kimi düşündün kız? Böyle bir hırsla oturuyorsun.
Seni düşündüm, seni.
Hayaller, hayatlar İlayda.
Çok uzun kaldın. Sıkıldım artık senden.
Vallahi ben de aynı şeyi düşünüyorum. Gerçekten sıkıldım ve bıktım artık seni görmekten.
Ben de seni görmekten bıktım. Neyse Didemciğim.
O zaman ya sen gideceksin ya ben gideceğim İlayda.
Ay uğraşmayacağım Zeynep seninle. Didemciğim hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendinden biraz bahseder misin?
Ee, yaklaşık bir buçuk yıldır ev hanımıyım. Daha öncesinde aralıksız olarak sürekli çalıştım. Çalışmış olmam, mutfağa uzak olmuş olduğum anlamına da gelmiyor. Emin olun hepinizi cebiniz, cebimden çıkartırım.
Hangi cebinden canım? Sağ cebinden mi, sol cebinden mi?
Hangisinden istersem canım.
Ya ben vallahi seni anlamadım.
Ama ben özgüvenine hayran kaldım ya. Gerçekten. Yani herhalde aradığım rakip sen olabilirsin.
Zeynep'in beni rakip olarak görmesi çok hoşuma gitti. Beni rakip olarak görmesi de çok normal zaten. Ben de aynı zamanda hepsini rakip olarak görüyorum ama ben gerçekten onlara göre çok dişli bir rakibim. Benden korksunlar bence.
Vallahi Gülcan Hanım Feng Shui'yi bahane etti. Ee, Gülcan'ın masasına şeyin İlayda'nın masasına göz koydu yeni gelen gelin.
İlayda'nın değil mi? Evet. Ben asla kabul etmem öyle bir şey. İlayda zaten öyle bir şey imkanı yok.
Evet.
İstediği biraz burada e, oturacağım. O yok burası olmadı ötekine mi geçeceğim diyecek. Bütün masaları mı deneyecek? Yapamadıkça masaları mı bahane bulacak?
İlayda'yı bırakın masa verme, tuzluğunu bile vermez bu arada da.
Tabii ki. Tabii ki vermez.
Vermez. Oradan tuzluğunu bile vermez. Ama şey yani bence de belki de masanın şansındandır. İlayda'nın çok çok e, değil yani bence.
Kendi şansını... <laughs> Tabii ki. Kendi şansını kendisi oluşturması gerekiyor. El becerisiyle o da.
Zeynep'ciğim aradığın rakip nasılmış bu arada?
Canım özgüvenli, kendine güvenen, dişli.
E tamam biz de öyleyiz. yani bizi rakip olarak görmüyor musun?
Yo, sen, sen bana göre çok pasif bir rakipsin yani.
Efendim duyamadım.
Bana göre pasifsin diyorum, pasif. Aysun'cum vallahi boşuna konuşuyorsun. Ben seni rakip olarak görmüyorum bile.
Bence hiç alakası bile yok. Ben gayet de aktif bir şekilde seninle yarışıyorum. Gördüğün gibi üç haftadır da buradayım.
Evet, üç haftadır, üçüncü haftan daha. İki haftadır buradasın.
tamam. E ne oldu yani beni düzelttiğinde ne geçti eline şimdi?
Bir şeye geçmedi ama sen benim yani bana rakip olamazsın. Çünkü ben benim kadar iyi olduğunu düşünmüyorum ve iddialı olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Ama bak bugün gelen arkadaşımız ne güzel çatır çatır kendini savundu. Cebimden çıkarırım sizi diyor ya. Bir tek ben, mi alınıyorum yani?
Vallahi ben de kendimi savunuyorum Zeynep. Yani boş boş konuşmak, iddialı olmak mı Allah aşkına ya?
Evet gayet iddialı konuşuyor bence.
Daha bir görelim, bir icraat yok, bir şey yok. Yeni geldi, bir bismillah yemeğini yapsın yani.
Benim için iddia önemli. Benim için iddia önemli.
Zeynep çok dobra bir kız. Aynı ekranlarda göründüğü gibi. Ona karşı e, sempatim biraz daha fazla. Aysun'u pek elektriğim almadı. Aysun'la pek e, uyuşabileceğimi zannetmiyorum. Çok ağır kanlı bana göre.
Eğer bu, bunları söyleyebiliyorsa yapıyor olmasını, yapıyor olarak düşün, düşün, düşünerek söylemesi lazım.
Tamam işte daha görmedik yapıp yapamadığını.
Söyleyebiliyorsa da bence yapması lazım. Göreceğiz tabii ki yapıp yapamadığını ama bu iddiası bile benim için yeterli.
Sen rahat ol, göreceksin.
Göreceğiz bakalım.
Ben rahatım tatlım. Benim kimseyle işim yok burada.
Hiç rahat görünmüyorsun ama biliyor musun? Böyle bir böyle endişe içerisindesin.
Endişe içerisinde.
Böyle elini ayağını birbirine dolamış gibi.
Vallahi senin çenene vurmuş gibi.
Allah Allah!
Sen o kadar endişelenmişsin ki çenene vurmuş maşallahın var ilk günden.
Canım endişelenecek olsaydım buraya gelmezdim. Sen rahat ol.
Didemciğim bu ne ya? Rahat ol, rahat ol, rahat ol. Başka bir laf bilmiyor musun tatlım sen? Bundan sonra senin lakabın rahat ol Didem. Vallahi hepimizi iyi e, tanıdığını söyledin.
Çok. Ay bir saniye. Geliyorum hemen.
Dinlemiyor bile ya.
Ay kızlar bu arada hiç hatırlatmıyorsunuz. Resmimi asmadım ya.
Canım bu aynanın hakkını veremiyorsun. Önce hepinize tutayım. Bak tatlım. Negatif enerjin sana geçsin.
Sen kendine biraz evet boy aynası
Zeynepciğim.
Ah canım benim
getirmişsin
Hiç işin olmaz.
ya.
biraz bak.
İşine bak.
Zeynep.
Kendine gel.
İşine bak canım.
Canım. Bak burada kim var?
İşine bak, benim işim.
Neyse yetti, senin enerjini aldım ben.
Didem eline almış aynayı ortalıklarda dolaştırıyor. Herkese tek tek gösteriyor. Didem daha ilk günden bence sen boyunu göstermeye gelmişsin.
Bu ayna benim masamın arkasına daha iyi yakışacak.
Vallahi o kadar kıskançsın ki yani.
Ay çok güzelim.
Bu hareketinden sonra ben artık sana gerçekten şaşırıyorum.
Burası moda yarışması ya da güzellik yarışması değil canım. Yanlış gelmişsin. Sürekli çok güzelim, beni çok kıskanıyorsunuz. Ben şöyleyim, böyleyim. Yani gerek yok. Yemeklerin konuşsun.
O da konuşacak.
Göreceğiz senin boyunun ölçüsünü de çok güzel alacağım, merak etme.
Hem görselim konuşacak, hem yemeklerim konuşacak. Sonuçta ekrana çıkıyoruz. Tabii ki de görselim hemen önemli.
Vallahi bilemiyorum ama bence ilk günden gelip de yemeklerin yerine ben böyle güzelim, şöyle güzelim.
Demek bence saçma.
Yemeklerimde zaten iddialı olmasaydım.
Yemeklerine güvenmiyor demek ki İlayda'cığım. Başka ne konuşacak buraya gelip de?
İddiası boşa çıktı.
Neyse of, Didem'den bahsetmek istemiyorum.
İlk beş dakikada çıktı hem de.
Zeynep, kayınvalidenle aranı düzeltmek için mi resim astın canım?
Canım üç, benimle burada altıncı haftan. Sence ben biriyle aramı düzeltmek için böyle bir şey yapar mıyım?
E bugüne kadar neden yapmadın Zeynep?
Bir düşün bakayım, yapar mıyım?
Vallahi Zeynep'ciğim,
İlk fotoğraf kendi fotoğrafımdı. İkinci fotoğrafta ekip olarak geldiğimiz için canım kayınvalidemle benim fotoğrafım.
Ay ama böyle kötü bir tesadüf bence.
bence ilk olarak ekipseniz madem ilk olarak ikinizin olduğu fotoğrafı asmalıydın.
Aynen öyle, katılıyorum.
Şimdi asmanın hiçbir anlamı yok.